Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Peygamber Efendimizle cennette yan yana olacak kişi kimdir? Bir Müslümanı Peygamber Efendimizle yan yana getirecek amel nedir? İşte Peygamberimizin müjdesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Ben ve yetime kol kanat geren kimse cennette böyle yan yana olacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yetime nasıl bakılması gerektiğini örnek hayatıyla bizlere fiilen talim buyurmuşlardır. Nitekim bir rivayete göre annesi tarafından Resulullah Efendimiz'e hizmet etmek için getirilen Enes radıyallahu anh da 10 yaşında bir yetimdi. 10 yaşındaki bir çocuğun 50 kusur yaşındaki bir peygambere nasıl hizmet edeceği düşünülebilir? Lakin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes'i kabul buyurdu. Onu büyük bir muhabbetle terbiye etti. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin eğitim ve öğretim usulüne, insanlara, özellikle de çocuklara karşı engin şefkat ve müsamahasına dair birçok bilgi Enes radıyallahu anh vasıtasıyla bizlere ulaştı. Genellikle yavrucuğum diyerek hitap ettiği Enes'in gönlünde Resulullah Efendimizin müstesna bir yeri vardı. Bir gün Enes radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kokusundan daha güzel ne bir amber, ne bir misk, ne de herhangi bir hoş koku kokladım. Allah Resulü'nün mübarek teninden daha yumuşak ne bir atlasa ne de bir ipeğe dokundum demişti. Onu dinlemekte olan talebesi Sabit, "Ey Enes, sen sanki her daim Allah Resulüne bakıyormuş ve onun mübarek sadasını işitiyormuş gibi yaşıyorsun değil mi?" deyince Enes radıyallahu anh şu cevabı verdi. Evet, vallahi kıyamet günü ona kavuşmayı umuyorum. Yanına varınca, "Ya Resulallah, küçük hizmetçin geldi" diyeceğim. Efendimiz'e Medine'de 10 sene hizmet ettim. Ben o zamanlar küçük bir çocuktum. Her yaptığım iş Efendimin arzu buyurduğu gibi değildi. Buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana yaptığım hiçbir iş için öf bile demedi.
Bunu niçin böyle yaptın, şunu niçin yapmadın diye azarlamadı. Yine uzun bir ömür süren Enes radıyallahu anh, Efendimizle nasıl bir gönül irtibatı kurduğunu şu ifadesi ne güzel anlatmaktadır. Rüyamda sevgili peygamberi görmediğim hiçbir gece yoktur. Peygamber Efendimizin yetimleri himayesine dair bir diğer misal de şöyledir. Cafer radıyallahu anh Mute'de şehit olmuştu. Cafer'in ailesinin gönlündeki yangın biraz sakinleşsin diye Efendimiz 3 gün sonra Cafer'in evine gitti. Bugünden sonra kardeşime ağlamak yok diye söze başladı. Sonra getirin bana kardeşimin çocuklarını dedi. Cafer'in oğlu Abdullah hadiseyi şöyle anlatıyor. Bizi getirdiler. Allah Resulü'nün karşısında dizildik. Kuş yavruları gibiydik. İşte öyle mahzun bir ortamda herkes Resulullah Efendimizin ne diyeceğini merakla beklerken Efendimiz önce üzüntü ve kederden saçları darmadağın olmuş, yetimlerin yüzü gözü açılsın diye bir berber çağrılmasını emir buyurdu. Sonra da işaret ve orta parmaklarını göstermek suretiyle oradakilere şöyle seslendi. Ben ve yetime kol kanat geren kimse cennette de böyle yan yana olacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerinde hassasiyetle durduğu diğer bir husus cenaze teşyiği. Hadis-i şerifte bildirildiği üzere Müslümanın Müslüman kardeşi üzerindeki haklarından biri de cenazeye iştirak etmektir. Hatta Efendimiz şahitliğinin makbul olması dolayısıyla müminlere cenaze namazı kıldığınız zaman ölen kimseye samimiyetle dua edin diye emir buyurmuştur. Nitekim Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamber Efendimiz ile bazı sahabiler birlikte bulunurken yanlarından bir cenaze geçti. Ashab-ı kiramdan bazıları o cenazeyi hayırla yad ettiler. Bunun üzerine Efendimiz "Vecebet", yani vacip oldu, kesinleşti buyurdu. Sonra bir cenaze daha geçti. Orada bulunanlar onun menfi durumundan bahsettiler. Resul-i Ekrem Efendimiz yine "Vecebet", yani vacip oldu, kesinleşti buyurdu. Bunun üzerine Ömer bin Hattab radıyallahu anh, "Ya Resulallah, kesinleşen nedir?" diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Önce geçen cenazeyi hayırla yad ettiniz. Bu sebeple onun cennete girmesi kesinleşti. Sonrakinin de menfi durumundan bahsettiniz. Onun da cehenneme girmesi kesinleşti. Çünkü siz müminler Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz buyurdu. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir ölüyü yıkar, onu kefenler, güzel koku sürer, cenazesini taşır, cenaze namazını kılar ve ölünün üzerinde gördüğü olumsuz şeyleri yaymazsa, anasından doğduğu gibi günahlarından arınmış olur. Bu ifadeler de bizlere cenaze teşyiğinin hak katında ne kadar kıymetli olduğunu göstermektedir. Aslında insanın üzerinde durması gereken en mühim husus kabir hayatı ve sonrasıdır. Bu sebeple bir kimse defnedilen bir mevta gördüğünde bu hadisenin bir gün kendi başına da geleceğini tefekkür eder. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cenab-ı Hakk'a sık sık şöyle iltica ederdi. Ya Rabbi, kabir azabından ve cehennem azabından sana sığınırım. Allahümme inni e'udu bike min azabil kabri ve min azabin nar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabından üzerinde hassasiyetle durmalarını istedikleri diğer bir salih amelde hasta ziyaretidir. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.